Oha! Bak yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox PK XD'de yeni güncelleme oynuyoruz. Bugün sen arkadaşlarımın şekerim sizlerle gelecek. Hazırsanız her zaman bir açayım. Şimdi bu arada burayı güzel yapmışlar, düzeltmişler çünkü düzgün değildi. <gasps> Çok güzel! Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bakar mısınız? Burası harika. Burada da selfie yeri var. Selfie çekinebiliyor muyuz? Hayır. <laughs> Tamam, bu da iyiydi. Neyse. Şimdi burası yenilenmiş. Pet Shop yenilenmiş. Bakar mısınız? Bakın şimdi, bakın. Disco yeri <laughs> yenilenmiş. Pet Shop da yenilenmiş. Bakın püskürtüyor, bir şeyler püskürtüyor. Çok güzel olmuş. İçinden pet alabiliyor muyuz bakalım. Aa, hayvan yine alamıyoruz ya. Artık hayvan almak istiyorum arkadaşlar ben. Yani gerçekten almak istiyorum. Ayıp ya. Ayıp. Gerçekten ayıp. Bak buradan unicorn almak istiyorum. Bir şeyler almak istiyorum. Ama aldırtmıyorlar. <laughs> Aldırtmayanlar utansın. Neyse. Şimdi buradan çıkacağız. Bence kusursuz olmuş neredeyse. Bu arada şuradan bir şey uçuyor. Bakar mısınız? Oraya da ulaşmaya çalışacağım. Wow. Güzel. Burada da vay canına, çok iyi bir parkur yapmışlar. Burası ya, bu petler buraya yakın gözüküyordu. Hayır ya, yapma ya arkadaşlar. Arkadaşlar. İnanamıyorum. İnanabiliyor musunuz siz? Tabii ki siz de inanamıyorsunuz. Evet, şöyle geldim. Nasıl bir tip ya? Bismillah, korktum. Şimdi şöyle hemen şuradan gideceğim ama arada çok boşluk varmış şundan şunun arasında. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum yani. Ama deneyeceğim. Şöyle. Hop. Şöyle. Evet ve Allah, çıktım. Hadi bakalım. Hop. Ay vallahi başardım. Buradan düşebilirim her an. Başardım. Yaşasın. Toplamda 20.000 lira para geldi. Kraliçe diyelim. Oha! Bug yaptım. Yeni güncellemede Roblox'a bug yaptım arkadaşlar şu an. Bakar mısınız? Suya giremiyorum bug'dan dolayı. Bakın şimdi girebilecek miyiz? Hayır, girilmiyor. Buz tutmuş <laughs> suyu. Öyle bir şeyler olmuş. Şimdi o bunlardan para topluyormuşuz bu arada. Daha yeni fark ettim. Ya da unuttum, bilmiyorum. Şöyle.
Şöyle para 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 bizde, şöhret bizde. <laughs> Çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar okula girelim. Okulda değişiklik var mı bakalım. Gerçi normalde de yok. <gasps> İnanmıyorum. Cadılar Bayramı kutuları. Gerçekten çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Bu arada robota gidelim. Okulda bir değişiklik olmuyor zaten. Robotta var mı? Çok merak ediyorum. Mesela Cik Cik oyunu vardı. Maya'nın biliyorsunuz arkadaşlar. Özgüç TV kanalını izleyenler bilir. Maya da çok tatlı bir karakter. Gerçekten onun Cik Cik oyunu burada maalesef yok. Maya'dan bir dahaki videomda şeyden bahsetmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu Roblox'taki PK XD oyunundan. Bence çok güzel. Beğenir ya bence. Şimdi hadi bakalım, hadi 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 hadi. Şimdi şöyle bir gidelim. Oha, çok güzel. Gerçekten çok gerçekçi parkur. Yani bayağı beğendim ben. Sadece bunu biraz daha yuvarlak yapabilirmiş. Yani her şeyi beceren çocuk neden yapamamış bunu anlamadım. Yani neden böyle yapmış? Galiba kendi istemiş. Kendi istemeseydi yapmazdı değil mi? Sonuçta yapan çocuk. Şimdi bu ne? Oo! Oo! Ben bunun için mi uğraşacağım şimdi? Bu arada bir tane kapı açılıyor her 5 kapıdan. Biri açılıyor. Bu arada şu siyah çıkmak da vardı. Şuradan geçmek de vardı ama çıkılmıyormuş şu an. Evet. Aa, buradan geçiliyor. Tamam, güzel. Şöyle üçü değil. Dördüncüsüne bakalım. Dördüncüsü değil. Tamam. Ve büyük ödül bizim. Şimdi de şu büyük yere girebiliyor muyuz? 25 milyona ihtiyacımız var. Of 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 of. Sim. Ha. Bakalım, yok. Parkur hard. Parkur zor parkur diyor. Evet, bunu önceden de oynamıştım fakat yine oynamaya çalışacağım. Bakalım hiç düşmeden yapabilecek miyiz? Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor ya. Evet, diğeri de şey değil mi? <gasps> Ay, görünmezmiş birinden biri ya. Of, ben ikisi de şey sandım. Bu arada yenileniyor mu her şeyde? Ölüşümüzde. Yenilenmiyor herhalde. Hayır, az önce şu üç çubuk arda arda değildi diye şey yaptım ben ama. Bilmiyorum. Hadi bakalım, olacak bence. Sakin oynayalım. Şuradaki, tamam mı? Oo, çok zor. Çok çok da değil aslında. Parkur ustaları için zor değil. Ve 7501. Şu anda 365.395 de var.
Sim. Bir şey diyor ama bir an susmuyor. Yani parkur aç. Bir saniye şuna bakalım. Parkur. Buna bakalım bir de. Hop. Bu en basitiymiş. Bunu 2-3 kere oynayayım da ben bir de hem de 3500 lira veriyor. Hayatımda girdiğim en basit parkur canım bu. Evet. Bakar mısınız? Çok basit, aşırı basit deyip de düşmek tabii ki olmaz. <laughs> Gerçekten çok iyi bu arada. Bakalım başka neler var. Buradan çıkalım arkadaşlar biz. Bir de ben robotun tepesine çıkmak istiyorum. Çıkılabilir mi acaba burada? Çok merak ediyorum. Bence çıkılır yani. Neden çıkılmasın ya? Nasıl yapmış bunu? Hala inanamıyorum. Hop. En tepedeyim. Yaşasın. <laughs> Roblox PK XD dünyasında en tepedeyim. Çok güzel. Şimdi bir de pizzacıya gitmek istiyorum. Oha, gözlerim çok değişik gözüküyor. Suratım sanki biraz olmamış. Onun dışında tamam arkadaşlar. Şimdi alalım bir tane pizza. Oo, alırım bir tane pizza. Hepsini 10 dilim aldık. Arkadaşlar 10 dilim pizza aldık. PKX'de alabileceğimiz tek şey bu çünkü. O zaten sonsuz yiyebiliyormuşuz ya. Ben niye aldım o zaman? Evet, silemiyorum da. Çok güzel. Çok iyi yapmışım ya. Gerçekten çok iyi yapmışım. Bayıldım ya. Aa, bir dakika, inventory. Bunlar da var. Bekle bekle bekle. Evet, neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biraz daha dans edelim. Hadi bakalım. Aa, bu arada dans ettikten sonra kuaföre gidebilirim belki. Hadi bakalım dans edelim. Dans. Bu ne Allegrar? Dans 3. Wow. Ne kadar güzel bir dans. Tamam, dans 1'e bakalım. Dans 1 güzel değil. 2 de idare eder. Bu şöyle bismillah, ne yapıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ve bugünkü videom bu kadar. Bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.